Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep Mehdi'ye aşkını ilan ediyor. Mehdi bebek gerçeğini öğreniyor mu? Zeynep evi terk mi edecek? Benal Mehdi'lerin evine neden geliyor? Mehdi'yi zorlayan seçim ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Yoğun bakımda geçen sıkıcı bir bölümün ardından buram buram aşk kokacak yeni bölüm. on bölümdür beklediğimiz sahnelerin tamamını yeni bölümde izleyeceğiz. Mehdi ve Zeynep birbirlerine olan karşılıklı aşklarını en romantik şekilde dile getirecekler. İkisi de birbirlerine en güzel itiraflarını yaparken gözyaşlarını tutamayacaklar. Fakat Zeynep için karar verme vakti. Mehdi'nin çocukları çok sevdiğini bilen Zeynep, onu bebeğinden ayırmayacak ve Mehdi'ye ne kadar aşık olursa olsun Benal'in gelmesi için evini ve sevdiği adamı bir mektup yazarak terk edecek. Zeynep yazdığı mektupta Mehdi'ye olan aşkını da onun hiç haberinin olmadığı bebeğine de yer verecek. Mehdi bir çocuğu olacağını Zeynep'in mektubundan öğrenecek. Gözyaşları içinde okuduğu mektubun sonunda Zeynep'in aslında kendisine ne kadar aşık olduğunu bir kez daha görmüş olacak. Zeynep'in çıktığı eve Benal zaman kaybetmeden gelecek. Bakalım Benal nasıl karşılanacak ve Mehdi ile neler konuşacak? Sizler de yeni bölümle ilgili görüşlerinizi mutlaka bizlere yazın. Mehdi bu sefer de Zeynep'i geri getirmek için mi uğraşacak? Yoksa bebeği ve Zeynep arasında bir seçim yapmak zorunda mı kalacak? Önümüzdeki bölümler bu sorunun cevabını verecek. Bizlerden şimdilik bu kadar. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.